Hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber pearl çıkartana kadar kurabiye yiyorum. Pearl çıkartana kadar kurabiye yiyorum. Nulls Brawl oynayacağız çünkü Brawl Stars'ı biriktiremiyorum. Hükümdar Rico falan var. İçerik indiriliyor.
Çamaşırın içinde
İndiriliyor. Kod. Kod. Böyle girelim işte. Noktayı yapamadım. Lan. Ha. Böyle. Mega kutudan karakter çıkartacağız. Hangi mega kutudan, eski mi yeni mi? Yeniden bakayım dur. Yeniden. Lan yeniden bir şey çıkmıyor ki, tek altın falan çıkıyor. Baş. Açayım. İlk önce açayım. Açayım kutuyu. Lan ne kutusu lan? Kurabiyeyi açtım. Lan ne güzel görüyor lan. Açtım. İki yazdı, iki yazdı. Brock. Tamam Brock. Bir tane alayım şuradan. Hı. Bir tane aldım. Hı. Tamam, devam ediyorum. Ben korktular. Böyle. Büyük kutu açayım. Oha! Lan bizim amacımız efsane çıkartmak değildir. Allah'ın belası Amber. Mega kutudan basayım bir tane. Ağzıma ağzıma. Yapacak yok. Baba. Nita. Nita. Tamam. Gel. Altı yaz. Altı yaz. Oha! 8 oldu. Hı hı. 10, 11. Bilmiyorum. Böyle yapıştır. Alamayın ya. Evet. Ama oldu. Ne oldu? Lütfen. Önce bitirdik mi? Daha bendir. Daha yazdı.
Allah Allah. Bari. Ben bir tane artık. Hadi. Çıkmadı. Abi bana Angela'yı sakla sonra. İstemiyorum ben bunu.
I go now.
Yüzüne tükürdüm. Bana başka bir şey ver. O ne elmasla bu. Al kendini aç al. Abi bana pearl ver. Ah. Bir sürü var lan daha. Bir paket dolusu var. Mega kutu açayım. Buzdan hadi Allah'ın belası çık artık. Yazan biraz. Bana ne? Biz efsane çıkartmıyor. Yani gel. Allah'ın belası be. Allah'ın belası karakter. Ne abi hadi. Bu gördüm. Ne yapıyorsun?
Teamwork makes the dream work.
Ay yüzüne tükürdüğümü verme şunun ya. Yeter ha. Hadi. Ah, lan elime tükürdü. Ne? Emre ne denir? Hı. Lan ne korktu? Yok da çıkmadı. Çok hızlı tıklıyor. Hı, hı, hı. Aa. Allah'ın beyaz karakter. Hadi çık artık. Hadi hadi. Hı. Attım. Ah. Konuşamıyorum. Hayır. Ya abi. Hadi. Omega kutu hadi. Senden gelir. 10 yazdı ya. Hadi.
Ya 15 yazdan 20 yaz. Ama azıcık ver ver ver. Daha bir sürü lan abo. Uyandık bitiyordu be. 5 yazdı, yok 4 yazsaydım. Ben duramayacağım abi. Efsanevi açacağım.
Don't mess with the bull.
Ya bana ne üstünde? Ya abi. Abi çık artık çık. Al. Lan bir şükür ya. Açıyorum.
This could get dangerous.
Ben bu gaz istemiyorum. Bana ver verirsen bitecekti şimdi ya. Oh, bir daha 11 olsun oğlum lan. <laughs> Selam yeter. Tamam. 8 bit. Böyle bu dışta hesabı fullleyeceğiz. Anca bitecek. Ama Mega kutudan bile bir şey vermiyor artık. Mega kutu açmayı bıraktım o yüzden. Ama Mega'da geçtim. Aman hadi. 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 Ay ya. Hadi. Başka bir şey var mı? Ver ver hadi. Abi hadi. Hadi çıktı. <laughs> Hala. Ya konuşamıyorum şu an. Hadi. Ha. Ne oldu? Ne oldu vermiyor yeter ya. Bir koku da vermiyor. Abi yeter. Abi çıkartacağım lan ben böyle. Ah, ne oldu?
Time to go to work.
Ben joker hakkımı kullanıyorum. Ben burada joker hakkımı kullanıp Dynamike'ı açıyorum. Artık destansı daha çok yeter lan. Joker hakkımı kullanacağım yeter. Omega.
Ama neyse şey dökmüş yatağına.
Çıkmadı daha bir şey. Hadi hadi. Abi hadi ya. Hadi çık. Allah'ım biraz kalktı hadi. Hadi. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne çıktı? Hadi. Hadi ver bana bir. Ver bana pearl hadi.
Abi.
Yemek koktu. Hadi verirsin. Oh 15 yazdı şükür. Hadi gizemli verme. Hadi saat ver. Ver.
Hearing people's fears is music to my ears.
Hadi be. Yuh. Yuh. Bana pearl vermiyorsun. Gidiyorsun Leon veriyorsun. Yuh. Oha. Sıfır kupa bize hesap. Sıfır kupa hesabı bu kadar çok çok. Yeter be. 10 yaz. 10 yazma lan. 10 yaz lan artık. Bu. Sakın 10 yazma, seni döver. Seni bulacağım lan. Ali mega kutular. Mega kutulara geçebilir miyim? Neden geçmiyorum? Bu mega kutudan çıkmazsa kural bir daha cezalı gelmeyecek. Harbi çıkmadı oğlum. Neyse koyarım koyarım belki. Bir karakteri bulurum. Lollipoplu bir karakter bulacağım. Leon'u çıkartırım. Oha! Çok çıktı. Hadi be Çak Reis sana koyayım. Neden?
Sineklere ya.
Mega kutu açtım. Mega kutudan da 5 yazıyor. Hadi.
Ne için alacağım?
Daha çıkmıyor.
Niye benimle yetinmiyor muyum?
Ağzıma attı ama.
Zeytinyağı.
Çok artık. Artık. Çık artık, çık çık. Yeter kurabiye yemekten. Kurabiye yemekten kurabiye oldum, hadi hadi yeter. Lan yeter, hadi çık artık.
Benim tohumu
Aa.
benimle aşk benim
Son 3 kutudan çık. Ha. Son 3 kutudan çıkmazsan vallahi seni alacağım, hadi son 3 kutudan.
benimle aşk
Son 2.
İstemezsin. Sen iki gün Hasan'la ne çalışıyorsun benim izin günümde? Bana ne?
Hadi abi. Ne oldu abi? Ya Gale'ı niye veriyorsun?
Siliyorsun. Siliyorsun. Ben 4 12'de dırdı bıdı şey yapamam.
Hmm.
Çok sevdim. Benim Hasan'ı gönderemem Hasan'la. Ben de idare edeyim. Sen bir tane bakma sen de ye.
Hadi.
Getir açayım.
Azıcık daha oyun yazıyor ya. Ağzım biraz boş kalsın bir. Oyun çıktı. Hayır ya. Seni alayım lan. Alayım mı oğlum seni? Satın alayım mı? 12 yazıyor. Yuh. 2 tane karakter. Oha! İki efsane birden geldi valla. Oha! Lan ne oluyor? Hep efsane çıkıyor.
Ha. Ya bu tatlı. Çok tatlıymış babası.
Böyle. Tamam hadi. Çok yakınık. Bakayım kaç sıralama kalmış Pearl'ı açmamıza. Bakayım. Pearl neredesin lan? Lan? Pearl yok. Pearl. Pearl. Pearl lan.
Haber burada. Burada alınır dedi lan bu az önce. Buradan al beni dedi. Omega kutu hadi. Ya. Dur ağzım boş geçsin şurada. Öbür kutuda yiyeceğim. Kurabiyeyi. Abi çok acı ya. Da kurabiye. Ay. Hadi hadi. Çık hadi hadi. Çık artık hadi. Omega kutu daha iyi. Derseniz kötü vallahi. Kötü ulaşmaya başladı.
Beroş. Beroş.
Tamam benim başka hakkım kalmadı. Son mega kutular cini çıktı bak. Yemiyorum artık. Pearl'a satın alacağım oradan çünkü. 169 elmasa. Alacağım oradan. Hadi. Kimse almaya zarar kalmaz. Yemiyorum şimdi kurabiye. 3 kutuda 1 kutu kaldı. Bundan çıksın da bari almaya. Ha, çıkıyor herhalde. Hadi. Zıkkım Charlie. Zıkkım Charlie çıktı. Alıyorum lan Pearl seni. 40 karakter olmuş lan neredeyse. Benim ana hesabımdan bu kadar yok. Aç. 29 karakter oldu. Bedava karakter çıktı Rico. Aldım lan Allah'ın belası. Bak kurabiye pişiriyor. O yüzden kurabiye yedik. Kurabiye yemek de mantıklı bence. Neyse bak fotoğrafı daha falan yapacağım. Şöyle bir. Bak fotoğrafı yapayım. Abi şu gitsin. Neyse kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.